Merhaba canlarım, Ayla Aşk Tarot YouTube kanalında Ayla'nın Spiritüel Atölyesi'ne hepiniz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizlerle çok güzel bir meditasyon yapacağız. Anlaştık mı? Bunu 7'den 77'ye herkes yapabilir. Mesela okula giden çocuklar sınav öncesi, sınav sonrası ders çalışırken, ondan sonracığıma mesela gece uyuyacaksınız ve beyniniz hiç susmuyor. Beyninizi boşaltmanız lazım, kafanızı rahatlatmanız lazım böyle zamanlarda. Yani ne zaman bir rahatlamaya ihtiyaç duyarsanız, kafanızı dinlemeye ihtiyaç duyarsanız, bir şey ezberleyeceğiniz zaman, mesela bir tez hazırlayacağınız zaman veya çok önemli bir işiniz var ve o işe odaklanmanız gerekiyor. Böyle zamanlarda bu meditasyonu yapabilir ve büyük ölçüde kafanızı rahatlatabilir ve o vesveselerden kurtulabilirsiniz canlarım. Şimdi ben bu pıtırcığımı seçiyorum ama avucunuza sığabilecek ama sizin için acı bir hatırası olmayan bir objeyi alıyorsunuz. Hatta bir peçete parçası da olabilir. Şimdi loş ve sakin bir ortama geçiyorsunuz. Hatta loş olmasına da gerek yok. Sessiz, sakin ve odaklanacağınız bir an. Anlaşıldı mı? Işık yansın yanmasın ne olursa olsun hiç önemli değil. Hatta tam odaklanabilen bir insansanız. Mesela sınava gireceksin, sınıftasın, tamam mı? 2 saniyelik bir şey, eline silgini bile alıp yapabilirsin bu meditasyonu. İlla ki özel bir köşeye geçmek, illa ki şunu bunu yapmaya gerek yok canlarım. Şimdi tam bir odaklanmanızı, odak noktanızı tamamen yoğunlaştırmanızı istiyorum. Şimdi birlikte yapacağız meditasyonu. Anlaştık mı? Şimdi avucuna objeyi al ve kavra. Sıkı sıkı tut bu objeyi ve tamamen objeye odaklan. Objeyle bütünleş. Parmaklarının o objeyi sarışını, avucunda kapladığı yeri bütünlemesine hissetmeni istiyorum. Sadece objeye odaklan. Sanki o obje senmişsin gibi sadece objeye odaklanmanı istiyorum. Tam odak noktan obje olsun. Sadece objeyi hisset. Ve bu objeye tam odaklandığın zaman bir dakika boyunca bu odak noktasında kalman yeterli.
Beynindeki bütün düşüncelerin döküldüğünü, yok olduğunu ve beynindeki seslerin artık sustuğunu, odak noktanın tamamen açıldığını, hatta başın ağrıdığı zaman da yapabilirsin ve baş ağrılarından, stresinden, kaygından tamamen kurtulduğunu göreceksin. Bu kadar, bu kadar canlarım. Evet, şimdi bu meditasyonu şu anda ben bile size gösterirken o kadar kafam rahatladı ki geriye kalan bütün düşünceler şu anda akıp gitti beynimden ve tamamen kafam rahatladı. Şu anda bütün günün yorgunluğunu attığımı, kafamın rahatladığını ve tamamen beynimin boşaldığını hissediyorum. Bu meditasyonu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Çocuklarınız istediği zaman yapabilir. Derslerindeki farklılığı göreceksiniz. Kendinizde çok büyük değişimler göreceksiniz. Artık her şeyi daha net odaklandığınızı, daha rahat kendinizi yaptığınızca verdiğinizi ve beyninizdeki vesveselerin zamanla tamamen yok olduğunu göreceksiniz inşallah. Dilerim hepinize de şifa olsun canlarım benim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, aşkla kalın. Bir de lütfen yorumlara yazın. Nasıl hissettiniz kendinizi?